Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size Rapido
Aile.
tanıtacağız. Bugün bir konuğum var. İsterseniz biz kutuyu açtıktan sonra sizlerle beraber başlayalım. Hatta size de kutu içeriğini göstereyim. Kutu içeriğinde bakalım. Bir adet kullanma kılavuzu Rapido ailenin. Bir sürü kart çıkıyor. Daha doğrusu kartlardan önce her renkten bir adet blok çıkıyor. Bunları bu şekilde alacağız. Bu bloklarımızı. Her renkten dediğim gibi bir tane bloğumuz olacak. Ve biz burada birkaç tane şey yapacağız. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 renk var. Bu 6 rengimizi konuğumuza vereceğim. İsterseniz biz önce bir de burada önce yapan bassın diye bir tane zil var. Bu şekilde. Daha bir sürü kart var. Ben bunu n11.com'dan aldım. İsterseniz kartları çıkaralım ve oyun aşamasına geçince videoyu devam ettirelim. Arkadaşlar bir bilgi, böyle kaplumbağalı kartlarımız var. Bunları aşağı yapıyoruz. Bunları yaparken süre tutacağız. Bir de zürafalı kartlarımız var. Bunları da yerden yukarı doğru yapıyoruz. Bu da süreyle yapılıyor. Normal yarışmak için de zürafa ve kaplumbağa olmayan kartlarımızı kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size Rapido nasıl oynanır bunu göstereceğiz. Biz iki kişi olduğumuz için süre tutmak yerine öbür kartları oynayacağız. Süreli kartları da sonra oynayacağız. O ayrı bir videoda olacak. Öncelikle 6 adet bloğumuz var. Bu 6 adet blokta bir sürü şekiller yapacağız. Tabii blokların bazı kartlarda hepsi kullanılmıyor. Şimdi ben bir tane kart açacağım. Örneğin kartı yaptıktan sonra zile basacağız. Şimdi size örnek olarak ben ilk kartı yapacağım. Ondan sonra ikimiz beraber oynayacağız. İlk kartı açıyorum. Mesela diyelim ki bu kart. Bunu şu şekilde koyuyoruz. Diyelim ki bunu buraya koydum. Bu şekilde yapıyoruz ve kartımızı. Kartımız bakın bu şekil. Şu şekil bir kart var elimizde. Bu kartı yapıyoruz. Bu kartı yaptıktan sonra zile basıyoruz ve rakibimiz ve biz kartı kontrol ettikten sonra doğruysa bu kart bizim oluyor. Yanlışsa bu kart aşağıya konup tekrar yapılıyor. Şimdi biz oyunu baştan başlatacağız ve konuğumuzla oyunu oynayacağız. Evet, şimdi diyelim ki oyuna başladık. Konuğumuz bir kart çeksin. Çekebilirsin. Kartı çekiyor. Şu şekil. Kartımız bu. Bu kartı hızlıca yapıyoruz. Bu kartı ilk yapan Diyelim ki bitirdiniz. Bitirdim mi aynen şu şekilde oluyor. Ve rakibiniz zile basıyor. Şimdi ben rakibimin kartını kontrol edeceğim ve bakıyorum doğru yapmış. Doğru yaptığı zaman bu kart rakibimin oluyor. Anlattığımız gibi alabilirsin. Şimdi bir kart daha göstereceğim size. Bunu da sıra sıra kartları çekebilirsiniz aranızda şey yapıp. Bunu açıyorsunuz. Hemen şurada yapalım. Bakın bunları bu şekil yapıyoruz. Ve şurayı da kırmızısını koyduktan sonra basıyoruz. Altta kimin eli varsa o kartı alır. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.